Dostlar hepinize merhaba. Yarın başlayacak uzun ve heyecanlı yolculuk öncesi sizlerle şöyle baş başa verip bir transfer sohbeti yapalım istedim. Aklımdaki ve kalbimdeki Beşiktaş gündemini bir masaya yatıralım. Şu sıralar en çok canımı sıkan, hatta açıkçası uykularımı kaçıran bir konu var. Milan'ın sol kanat oyuncusu Noah Okafor meselesi. Dostlar, bu isim ne zaman gündeme gelse içime bir sıkıntı çöküyor. Neden mi? Çünkü sürekli sakatlanan, istikrarı adeta bir sır gibi saklı olan cam adam diye tabir edebileceğimiz bir oyuncudan bahsediyoruz. Geçmişine baktığımda gördüğüm o uzun sakatlık listesi beni gerçekten endişelendiriyor. Taraftarımızdan gelen başkan bu topa girmez, adam kronik sakat yorumlarına yürekten katılıyorum. Bu bir menajer pazarlaması mı yoksa başka bir plan mı var bilmiyorum ama bu kadar büyük bir riskin altına girmek, hele ki yeni bir zafere kenetlenmişken bana hiç mantıklı gelmiyor. Tam kadro kurmuşken sol kanada aldığın adamın sezonun yarısını tribünde geçirme ihtimali bütün planları alt üst eder. Vallahi benim bütün heyecanım biter. Hatta o kadar söylüyorum ki Okafor'u alacağınıza bu sezon Masuaku'yu sol açığa koyun, İnanın daha çok içim rahat eder. Futbol dünyası zaten tuhaflıklarla dolu. Tıpkı şu Fenerbahçe ile eski oyuncuları allan Saint-Maximin arasında yaşananlar gibi. Fenerbahçe'nin yaptığı açıklamayı hayretle okudum. Oyuncu kendisine kulüp tarafından adeta zorla doping yapıldığını ima eden şeyler söylüyor. Bir kulüp bir oyuncuya nasıl böyle bir şey yapabilir? Bu doping testlerinde ortaya çıkmaz mı? Akıl alır gibi değil. Ezeli rakibimiz de haklı olarak itibarını korumak için hukuki yollara başvuracağını açıklamış. Bu tür olaylar maalesef ligimizin imajına da zarar veriyor. Neyse ki gündemimiz sadece can sıkan veya tuhaf haberlerden ibaret değil. İçimizi kıpır kıpır eden umutlar da var. Mesela Orkun Kökçü. İçimde bu transfere dair küçücük de olsa bir umut filizleniyor. Belki bir kiralama formülü, belki Başkan Serdar Adalı'nın o meşhur ikna kabiliyeti. Kim bilir, kulağıma gelen duyumlara göre Orkun da bir gün mutlaka Beşiktaş forması giymek istiyor ama şimdilik Avrupa'da devam etme niyetinde. Yine de bu defterin tam olarak kapandığını sanmıyorum. Başkanın gözünü kararttığını, kendinden emin bir duruşu olduğunu bizzat gördüm. İstediği oyuncuyu doğru şartlar oluştuğunda alıp geleceğine inanıyorum. Tabii bu süreçte sadece almak değil göndermek de bir o kadar önemli. Mesela Gedson, onu çok seviyorum. Mücadelesine hayranım ama artık hem onun için hem de takım için yeni bir sayfa açma zamanının geldiğini düşünüyorum. Ona gelen iyi teklifler var ve kulübe ciddi bir fayda sağlayacak şekilde yollar ayrılacaksa bu en doğru hamle olur. Orta sahamızın artık farklı bir dinamizme, farklı bir lidere ihtiyacı var. Bu arada U E F A'dan gelen o dokuz yüz bin euroluk ceza gibi can sıkıcı detaylar da var. Miktar küçük ama bir uyarı niteliğinde. Mali disiplinden kopmamak, ayağı yorganına göre uzatmak bu yüzden çok önemli. Tıpkı o inanılmaz derecede şanssız fikstür gibi. Hangi başkana sorsanız isyan eder ama artık mazeret yok. Fikstür demeyeceğiz, vura vura oynayıp kazanacağız. Bu sezon hem zirveye oynayacağımız hem de takımın iskeletini sağlamlaştıracağımız bir geçiş dönemi olacak. Sizlerden gelen kampa kimler yetişecek sorularını duyar gibiyim. Başkanın hedefi kampa üç oyuncu yetiştirmekti ama bu kampın ilk günü demek değil. Kampın ortasında veya sonlarına doğru da takıma yeni isimler katılabilir. Hatta benim duyumlarıma göre bu sayı üçten bile fazla olabilir. Pazartesi günü yeni bir ismin açıklanması beni şaşırtmaz. Dostlar, lafı daha fazla uzatmayayım. Şimdi müsaadenizle ben de bavulumu hazırlamaya başlayayım. Sabah erken kalkıp yollara düşeceğiz. Kamptan en taze, en doğru bilgileri sizlere ulaştırmak için orada olacağım. Bu keyifli sohbet için hepinize çok teşekkür ederim. Umutlu olalım çünkü yönetimde ve takımda ben o ışığı görüyorum. Kendinize çok iyi bakın, hayırlı geceleriniz olsun.